Merhaba arkadaşlar. Son düzlükte herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 7 Ekim Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 8 koşulu bir program vardır. Saat 7'de 3. koşuyla altılı ganyan başlar. Biz 3. koşuyla başlayalım arkadaşlar. Handikap 16, Yamak 2, 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Hasan Efe. Daha sonra 5 numara Gold Rat. 6 numarayla Ekürdür. 9 numara King Arel. 10 numara April One. Orta ölçekli kupalar için bu 4 at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara King of İstanbul, 8 numara Elbrus, 3 numara Adağan ve 12 numara Speedy King. İsteyen arkadaşlarımız da kapatabilir arkadaşlar. Saat 7.30'da 4. koşu altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum. Bu atım 3 numara Demirşah. Mustafa Çiçek'le alternatif bir bankodur arkadaşlar. 3 numara Demirşah alternatif bir bankodur. Daha sonra 1 numara Aslı Şanı. Orta ölçekli kupalar için 3 numarayı tek atmayan arkadaşlarımız önceliği 1 olsun. Daha sonra bir çizgi çekelim. 2 numara Polatlı Gülü, 7 numara Zıvarıklı, 9 numara Adamın Kralı, 10 numara Oğuzşah, 11 numara Arslan Kraliçe, 12 numara Es Esmer'i, 13 numara Varolhan, 5 numara Malatya Gülü, 6 numara Erta. Yani çok at önerdim arkadaşlar. Önceliğimiz 3-1. Daha sonra da verdiğim sıralamaya göre at alabilirsiniz. Arkadaşlar diğer ayaklarda banko adaylarımız çoktur. Ondan dolayı ilk iki atı ayağı çok at önerdim. Demirşah'da alternatif bankodur arkadaşlar.
Arkadaşlar saat 8'de 5. koşu. Altılı Ganyan'ın 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3'e yukarı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar ben burada bir numara Kol İmaj'a güveniyorum. Bankodur. Bir numara benden bankodur arkadaşlar. Bu da 7 gün evvel koştuğunda da sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Az bir farkla ikinci oldu arkadaşlar. Ben yer kazanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Güveniyorum ben hatta. Bir numara bende bankodur. Saat 8.30'da 6. koşu. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı kısa vade 6. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Burada önceliğim 3 numara Big Boss Mertcan Çelik'le. Daha sonra 1 numara Saraftay, 8 numara Dirlik, 5 numara Doruk Kanat. 4 at önerdik arkadaşlar. Saat 9'da 7. koşu Altılı Ganyan'ın 5. ayağıdır. Meydi 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar 4 numara Segula bende alternatif bankodur. 4 numara alternatif bankodur. Rakip, iki tane rakip önereceğim. 2 numara Red Teddy ve 8 numara Mrs. Jandrak. 2 Ted Teddy, Red Teddy ve 8 Mrs. Jandrak. Bu iki atı değerlendirebilirsiniz. Büyük oynayan arkadaşlarımız ikisi 8'siz kupon yapmasınlar arkadaşlar. Arkadaşlar saat 9.30'da 8. koşu Altılı Ganyan'ın son ayağıdır. Şartlı 3. Dişi 4 ile yukarı Araplar 1900 metre kum. Ayduru alternatif bankodur. Ayduru alternatif bankodur. Sadece bir rakip önereceğim. 9 numara Hürsev. Ayduru'yu tek atmayan arkadaşlarımız 9 numara Hürsev'siz kupon yapmasınlar. Bundan 12 gün evvel koşunlar arkadaşlar. Ben ufak bir kupon yaptım. 12 oranı vardı. Banko attım. Sizlere de önerdim. 4 at içerisinde önerdim. İkinci oldu. Sonra da atak yaptı da yetiştiremedi. 9 numara Hürsev'siz kuponu yapmayın arkadaşlar. Ayduru'yu banko atmazsanız arkadaşlar. Ayduru'ya da ben güveniyorum. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Ayduru alternatif bankomuzu sadece bir rakip önerdim. 9 numara Yusuf. Buraya 4 numara Segula alternatif bankodur. 2 at önerdik. Ready Tidi ve Mrs. Jandrak. Buraya 4 at önerdik arkadaşlar.
Kolumyeş banko dedik arkadaşlar. Yani at önermedim ben. İsteyen arkadaşlarımız yazabilir. Buraya çok at önerdik. Altılı ayağın ikinci ayağına, altılı ayağın birinci ayağına çok at önerdik arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Arkadaşlar bir numara bankomuz gelse kolumuş, ben öyle tahmin edeyim, bu kurgu bitmiştir arkadaşlar. Bir numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Bankomuza bakıyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerinde yapılan kurgulardır. Benden at almaya çalışın arkadaşlar. Tekrar şansınız bol olsun. İyi akşamlar.